Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skywars'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz ve bu sefer yanımda kimse yok. Fakat sizlere FPS arttıran efsane oyun ayarları göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten şu an ben 200-300 400'e yakın FPS alıyorum. Gerçekten çok harika bir rakam. Hemen de şu yapılı yiyelim. Hop hemen de ortaya gidelim. Yan ortaya hop. Kankam seni yani alalım şuradan hop. Oha. Ne yapıyorsun birader? Rersin rekti. 7 rekti arkadaşlar. Çok güzel. Hop hemen şunu da basalım. Oltamız varmış zaten. Oha, Ender Pearl çıktı. Keskinlik 1 çok iyi. Şu anda gördüğünüz gibi 300 FPS alıyorum. 400'e çıkıyor, 1000'e çıkıyor video dışında. Yani lan ne oluyor lan? Şş, ne oluyor lan? Gel lan buraya. Hemen arkadaşlar şunu da hop gel oğlum, gel oğlum buraya. Kankam nereye gidiyorsun ya? <laughs> Arı ne yapıyor bu? Ne yaşıyor acaba? Kankam sen nasılsın? Kaçmayın bir ya. Okum da yokmuş ki. Zaten fakiriz şurada. Ayıp ayıp. Elle düşürmeye çalışıyor beni. <laughs> Ama kankam. Sen niye bu kadar şeysin? <laughs> Salak. Kusura bakma salak dediğim için de yani. O nasıl bir oynayıştır ya. Kankam sen ne yapıyorsun? Oğlum ya. Bu kadar da safe oynanmaz. Diğer arkadaşım nerede? Diğer kankam da base'inde değil mi böyle? Neyse chestlerin hepsi açılmış mı bakalım. Chestplate arıyorum. Oha. Chestler alıp gitmiş arkadaşlar. Ama sınır geliyor biliyorsunuz Skywars modunda. Aha bunu gördüm. Hemen şu kankamı keselim. Ve sizlere arkadaşlar ayarları ikinci partta hemen şunu yiyeyim de. Tahta kılıcı mı var lan senin? Kusura bakma kankam. Seni hemen keselim. Diğer arkadaşa gideceğim. Nasıl olsa sınır gelecek ona. Geliyor bak bak bak, hemen kestiğimi görünce geliyor. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de yorum bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi 400 FPS. Lan bura ne abi? Kankam ne haber? Gelmeyeceksin oğlum buraya. Evet arkadaşlar. <laughs> İlk part bitti. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci part ile karşınızdayım. Bakalım bu part nasıl bir oyun olacak ve sizlere FPS ayarlarını göstereceğim gerçekten arkadaşlar. Yani harika ya, harika. Ya çok basit ama gerçekten çok güzel ayar arkadaşlar lan. Şunu basalım. Gerçekten güzel ve önemli bir şey. Sizler de yapabilirsiniz. Zaten basit, bir saniye bile almıyor. Lan sen ne yapıyorsun? Altın alev topu attı ya. Aha. Zaten vardı. Kankam sen ne yapıyorsun ya? Hangi kafadasın? Sen nasıl bir kafadasın ya?
Git bakayım oraya. Hop. Gidip geldik arkadaşlar. Hop bir oradayım bir buradayım misali. Hemen ortaya gideceğiz. Oo kanka. Hop hemen kaçtı ya. Bir tane olta attık alt tarafı. Niye kaçıyorsunuz ki? Uf uf. Lagı var arkadaşlar bu ama. Adamda çok pis lag var. Anlamadım yani ya. Çok pis lagı var herifin. Neyse arkadaşlar siz... Oha ortada ne dönüyor? Hemen şu Gapple'ı yiyelim. Arkadaşlar FPS ayarlarını hemen 3. partta göstereceğim. Çünkü <laughs> video 3 parttan oluşuyor zaten. Son partta gösterelim biraz şey olsun. Kes onu kankam. Kankam ne oluyor? Ben bunu aşağı atacağım. Gelmem büyük hata. Lan sen ne yapıyorsun deli? Kafayı yemiş ya. <laughs> Ya kanka siz ne yapıyorsunuz? Vallahi arkadaşlar gelen üstüme geliyor, mal ölüyor. Yalnız bu elmas set biraz sıkıntı arkadaşlar benim için. Biraz o elmas kılıcı da var. Bende niye yok? 16 kalp. Olmadı. Kankam sen iyi misin ya? Üstüme niye gelmiyorsun oğlum? Semika. Buna rekt atar arkadaşlar. Keseriz zaten. Oyunu da çok bilmiyor. Çok güzel. İkinci partı da kazandık. Hemencik arkadaşlar. Üçüncü partımıza ve son partımıza geçelim. Hemen üçüncü parta. Arkadaşlar son partiyle karşınızdayım. Bakın bu partta neler yapacağız. Oyunu kazanabilecek miyiz? Ve sizlere hemen oyunun başında arkadaşlar FPS'i arttıran ayarları göstereceğim. Hemen arkadaşlar performans ayarlarına geliyoruz. En fazla FPS kaydet diyoruz. Sonra ayarlardan, video ayarlarından görüş mesafesini 2 yapınca gördüğünüz gibi arkadaşlar 420, 430 yani uçuyor arkadaşlar. Havaya bakınca yani <laughs> havaya bakınca 500. Ya 1000 FPS'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Videoda olmayınca ben. Ama videodayken 500 alıyorum. 500 FPS de bende iyi bir rakam bence. Gerçekten çok iyi bir rakam. Yani 500 FPS bence yeterli bir <laughs> video çekenler için de yararlı. Basit. Çok kişinin bildiği bir ayar ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben bunu kesemem. Nasıl kesebiliriz? Hop arkadaşlar aşağı düşürmem lazım bunu ama gelmedi. Uf adam full elmas set ya. Biz fakir fakir burada dolaşıyoruz. Kasa atmam lazım arkadaşlar. Hemen şuradan şuraya atladım. Hepsinin arkasındayım. Sen öl. Öldü. Şu elmas seti kesmem lazım. Bunu kes bunu. Aha yandı kanka. Öldür onu.
Öldü o, öldü. Gel buraya, öldü o. Hop bu da öldü. Maşallah çok iyi gidiyoruz. Aha 2 tane gapple çıktı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Gerçekten çok emek gösteriyoruz. Edit, render falan uzun sürüyor. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok desteklemiş olursunuz. Hatta bizi. Hop. Kankam gel buraya. Ha, elmas kılıç yok muydu ya? Ya öf, oltana sıçacağım şimdi. Düş aşağı artık. Düştü. Son kankam. Buradaymış. Hemen ona gidelim arkadaşlar. Bakalım. Yol bile yapmamış ya. Neyse arkadaşlar, sınır gelecek. Kankam hadi. Gecenin saat 1.30'unda bak. Beni uğraştırma ya. Hadi ya. Sınır geliyor kankam. Sınır <clears throat> geliyor kanka. Hadi kanka hadi. Orada duracak mısın gerçekten ya? Arkadaşlar yani. Şundan attı mı? Düş artık. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ayarları yapabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.